Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben video dışı bu Edgar'ı max seviye yaptım. Şimdi dört bin tane altınımız var. Direkt beş bin yapınca çok güzel olacak. Hiper şarjını alacağız. Arkadaşlar bu arada dükkana dün çok güzel şeyler geldi. Dünle bugün. Şöyle şu sandık, şu kutu var ya. Küçük paket bir var ya, ondan bir tane verdiler. Sonra bir sürü şey geldi işte. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoları bildirimler açarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar abonemiz, aboneler şu an çok düşük yani abone sayımız. kırk ikide kaldı. Artmıyor. Yani sıkıntı. Biraz abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atarsanız, bir de beni çok mutlu etmek istiyorsanız yorumda yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar izlenmeler aşırı düşük. beş günde dört üç üç dört izleme falan alıyor yani maksimum. Bu aralar neden izlenmeler bu kadar düştü anlamadım. Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm yani. Arkadaşlar bu arada dün video çekemedim. Benim birkaç işim vardı. <clears throat> Onun için de özür dilerim. Ya bu arada arkadaşlar ben iyileşmiştim. Yeniden hastalandım galiba. Sesim biraz değişik çıkıyor. Şöyle bir atlayalım. Arkadaşlar sesim çok değişik çıkıyor. Böyle konuştukça da gözüm doluyor. <clears throat> Heh, düzeldi. Düzeldi biraz. Sesim çok kötü. Ya bir gelsene sen. Ya da gelme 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 gelme. Hayır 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 hayır. Canım olsaydı ben size gösterirdim de neyse. Kenji şu an en iyimiz. Kenji'yi korumamız lazım. Kenji'nin yanına gittim biraz. Niye az önce ultimi o kadar malca attım? Ultimi keşke adamların üstüne atsaydım. Kenji sana gözüm gibi bakacağım. Kenji öldü mü? Tam ulti atmış. Çok iyi çok iyi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Son saniye killimi de aldım. <clears throat> Sesim çok kötü çıkıyor. <clears throat> Hiçbir şey gelmedi. Bu ne lan? Aa, iki maç on yazdı. İyi galiba. Parladı. Hadi güzel bir şey. Yes! Karakter.
Karakter mi? Bende olmayan karakterin kostümü geldi. Bir dakika. Meg! Meg'in kostümü geldi abi, ben Meg, bende Meg yok ki. Abi ama Meg'in çok iyi bir kostümü geldi. Arkadaşlar şu an çok büyük sıkıntıdayım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Amber'ın da bir tane kostümü var. Şimdi Meg'in de var. Bir dakika. Arkadaşlar yorumlara yazın. En iyi kostüm hangisi? Savaşçı ve kostümü seçin.
I'm still freezing over
Amber'ın kostümü böyle. Buzul Kraliçesi Amber. Buz Kraliçesi Amber. Daha doğrusu. Yani çekin. Meg'in kostümü de Megalodon. Meg. Meg yazmıyor da Megalodon. Megalodon. Bunun kostümü de çok güzelmiş. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben tam bilmem kostümleri. Amber şu anda kalsın be. Son biletimiz galiba. Bir dakika. Çıkış yapamadım ya. Göremedim. Arkadaşlar burada aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de biliyorsunuz. Çok mutlu olurum. Bir hatırlatma daha. Lan Amber ben seçecektim. İşte ne Amber ya. Arkadaşlar. Amber ne alaka? Bir dakika. <clears throat> Koltuğu seçelim be. Yasaklı ama kullanabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar kilitli, bunda kilitlerin üstüne tıklayınca oluyor. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ben o kutularda vardı ya arkadaşlar, ücretsiz verilen kutular. Dünle bugün ücretsiz verilen kutular vardı ya dükkanda. Onlardan Colt kostümü çıktı. Ben bu Colt'u uzun zamandır istiyordum. Çok seviyordum Colt kostümünü. Arkadaşlar benim hiçbir zaman böyle bu Colt kostümünden olmadı. Benim bir ara neredeyse bütün Colt kostümlerini almıştım. Ama sadece bu yoktu. Neredeyse yani hepsi değil de neredeyse ortalama. Abi adamlar içimizden geçiyorlar. Adamlar sıkıntı. Piper'ın şu kostümünü çok seviyorum. Şu kostüm çok güzel. Altın şeyli. Altın şeyli sevmiyorum ya. Altın veya gümüş kostümler hiçbir işe yaramıyor bu arada arkadaşlar. Asla ama asla almayın. Ya karakterinizi seviyesini yükseltin ya da o öbür şeylerden de istiyorum. Morlu bir şey vardı ya arkadaşlar. Onlardan yoksa hiper şarj alırsınız. İki tane hiper şarj alabilirsiniz. Yani çok mantıklıca bence iki tane hiper şarj almak. Yani daha mantıklı. Hayır hayır hayır. Yes. Son anda kurtardım maçı. Tamam. Hiçbir şey gelmedi. Ben bunlarda hiçbir şey çıkartamıyorum ya. Çok şanssızım arkadaşlar.
Bir dakika, niye artık bu kadar fazla istiyor? bin iki yüz elli istiyor. Oha. Abi ama daha çok var. Ha, ben anlamadım. Çok zor. Akşam bu arada benim elli altı elmasım var. Edgar'ın istesem şu kostümünü alabiliyorum. İstesem bunu alamıyorum. Bu yüz doksan dokuz elmas istiyor. Neyse direkt oynayalım. Arkadaşlar şarjım biraz az. O yüzden bu video biraz kısa sürebilir. Ben şarj takmayı unuttum. Oha! Adamda bütün karakterler var. Abi hayır. Ya koltuğu seçme işte ya. Abi adamın hesap efsane var ya. Allah! Abi adama bakın. Takım arkadaşlarıma bakın. Takım arkadaşlar çok iyi. Lan ölün lan. Ölün lan. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kaç kaç kaç. Hayır ya. Frank beni dondurmasaydı ikisini de alırdım. Frank'i de Poco'yu da. bir iki üç dört. Oğlum o ne biçim isim? İsim. Ha, ben de Put Yasin oluyor da adamda bir iki üç dört mü olmuyor? Ben de bir değişeyim ya. İsmimi Put Yasin koymuşum. Milletin ismiyle dalga geçiyorum. Abi bu ne? Frank olmasa hiçbir şey yapamıyorlar. Maçı taşıyan Frank. Ha bu El Primo da varmış. El Primo'yu yeni gördüm lan. Abi uzak mesafeci almam lazımdı benim de. Ben Spike alsaydım çok iyi olurdu.
Back on the grind. Don't be salty.
Abi canı yok Frank'in. Hadi be Mortis. Yaparsan bu işi sen yaparsın. Mortis'ten başkası yapamaz bu işi.
Back on the grind.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sen kime sıkıyorsun? Bana yapıyormuş. Kaç. Sen çok az. Köşeden atar mıyım? Köşeden atar mıyım? Yes, tamam. Takımdaki en kötü hesaba sahip olan benim ama gol atan da benim. Her şey hesap değil. Her şey görünüş değil arkadaşlar. Kimsenin bu hayatta kimsenin görünüşüyle dalga geçmeyin. Yani görünüş derken oyundaki kıyafetleri falan karakterleri alakalı diyorum. A N M.
Oğlum lan ben onu almam. Arkadaşlar bunun taktiği var. Sağ, işte sol, sağ. E bu gizemliye kadar gidiyordu. Bu niye gitmedi? Taktik bozuldu. Şundan da bir tane açalım. Hadi. on yazmadı ya. dokuz yazınca bana hiçbir şey vermiyor derken, derken, derken. Ben de olmayan karakterlerin kostümleri gelmesin artık abi. Bak bin kredi verebilirsin mesela. Abi bende olmayan dört tane karakterin kostümü var artık. on dört tane açmamı istiyor. Kral ben on dört tane nasıl, nasıl açayım? Senin beynin o kadar basıyor mu Brawl Stars? Ee, ben açamam o kadar ya. O zaman işte bu turdan sonra yavaştan videomuzun kapanışını yapalım. Abi adamların hesabına bak. Seç. Kezi. Lütfen Kezi'yi seç. Lütfen Kezi'yi seç. Keji. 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 Değil Keji değil. Emre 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 Emre. Hayır hayır. Toksik. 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 Tövbe tövbe ne diyorum lan? Toksik diyorum. Sik. Toksik. Toksik. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Anlayanlar arkadaş. Anladı. Toksik. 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 Adamın kilini nasıl çaldım ama mükemmel mükemmel. Şuraya bir edit koyacak bir editörümüz olacaktı. on liraya bile alsam benden güzel edit yaparım. on liralık bile editör benden güzel edit yapar. Arkadaşlar ben edit yapamıyorum. Ben niye düzgün edit yapamıyorum anlamadım. Edit yapmayı tam beceremiyorum. Edit yapmak bana göre değil. Oğlum kilimi çaldı. Lan ben oraya ulti atayım adamın canını götüreyim. Sen orada bir vuruşa benim kilimi çal ha. Üzüldüm. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel lan gel lan hayır. Ya canı yok var ya, canı yok var ya. Kazandık. Ben doğmadan kazandık. Oğlum ne oluyor lan? Oyun kendi kendine çıkarttı beni. Ay bu maç son demiştik. Neyse bir maç daha oynayak bari. Arkadaşlar bu maçtan sonra bir tane daha kutu açıyoruz. Duada abone olup like atanların inşallah böyle güzel bir hesabı bağlantısı kesilmiş. Senin bağlantın kesiliyor diye bizde bizden niye oyunu atıyorsun baştan? Ulan Brawl Stars var ya. Zarar yarardan çok zararım var ya. Eğlencelisin diye oynuyorum.
Neyse Amber'ı önerelim. Amber'ı seçersen adamın dibisin ama seçmezsen gay'in önde gidersin. Seçmezsen gay'sin. Gay. Gay oğlu gay. Gay oğlu gay. Normalde gaydi. Tam düz gaydi. Ama gay oğlu gay. O bu. Oğlum niye herkeste şu dünyalı münyalı şeyler var gezegenli? Abi onlar nasıl yapıyorsunuz ya? Onlar kredi yolu bitirdikten sonra sonlarında bayağı bitirmiyorsun da bayağı sonlarında. Acaba onların da sonu var mı? Öldü mü? Öldü. Hayır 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 hayır. beş üç saplıyor adamlar bize. beş beş saplamıyoruz. Oğlum Suki senin. <laughs> Oğlum gay ses çıkartıyor Suki'nin mermileri. Kral ben niye ölüyorum iki saattir? Bir boka yaramıyor bizim takım arkadaşlar. Lan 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 bu yapacağım işi. Oğlum karşı odada annemle babam var. Duyarlarsa ağzıma sıçarlar. Bu küfürleri. Kaç kaç kaç. Adamlar bizi bir kere daha öldürdü mü? Kaybediyoruz. Bir kere daha, bir kere daha öl. Bir kere daha ölmeyin. Ne ölü? Kim öldü? Allah belanı versin Penny. Allah belanı versin. Ay yanlışlıkla girdim arkadaşlar. Ay çık dışı yok. Çık dışı yok. Bakın gitti. Maalesef çık dışı da gitti. Neyse son bu eli de oynayalım artık bitirelim. Sakın. Bakın bana Lily, bu Lily karakterinin şu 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 kafasında kral işareti olan var ya şu eşek. İşte onun kostümü çıktı bana. Evet, tam da bu kostüm he. O karakterin bu kostüm çıktı. Oğlum bu ne lan? Adamlara bak. Oğlum ben ne kadar ezik kaldım lan adamların yanında. Lan kaç lan kaç. Oğlum. Gittiğimiz gibi öldük lan. Ne kadar değişik. Ölmek çok kötü bir şey. İnsan kendini çok noob hissediyor. Noobluk çok kötü bir şey. Bu hayatta sakın noob olmayın. Noob oldunuz mu her yerde ezilirsiniz. Ama noob olanları da ezmek çok eğlenceli ya. Ya tamam kimsenin dış, dış görünüşüyle dalga geçmeyin diyorum ama noobları da ezmek bir ayrı güzellik ya. Eğlence, eğlence, eğlence. Eğlencenin dibine vuruyor insan.
Ha, benim gibi mallar işte vuramıyor. Çünkü ben enayiyim. Ben noobum. Ben her oyunda noobum. Bir P U B G'de. He, P U B G'de çok iyi değiliz de. P U B G'de de ortayız. Orta kademe ya. Ne orta kademe. Ne sen ölme. Hayır hayır hayır. Oğlum hepsini bizden çaldılar lan. Hakkımızı yediler. Hakkımı yiyemezsiniz. Lan gidip öldürsenize. Salak onu öldürmüyor.
Only my heart is stronger than my
Vallahi kaybettik. E biz niye bu kadar malız? Tamam ben. Ben onu alacağım. Ben onu ben. Ben o sandığı alacağım. Ben o sandığı alana kadar oynayacağım. Tamam mı oyun? Ben de inatlaş. Bitti. Ha. Bitmiş. Alana kadar oynayacağız dedik, bitti. Ne kadar şomazlıyım. Dur birilerine bak. Oha. Toksik oyunda. Toksik. Toksikin bir hesap.
Yeah, this is just a side gig. This is so lame.
Bir dakika lan. Niye etkinliği seçemiyorum?
Yeah, this is just a side gig.
Ana beni attılar lan. Beni niye attı bunlar? E bunlar gerizekalı mı? Toksik. Toksit. Sen oynamak istiyorum. Bu doksan dokuz doksan sekiz karakterlerin hepsi var. Oğlum bu adam dünya sıralamasına girmiş midir acaba? Yok. Bayağı eksik kupaları var. Bazı karakterlerinde bayağı eksik kupalar var. Sıfır kupalı karakterleri var. Ee, onlar sıkıntı işte. Dedim belki dünya sıralamasına falan girmiştir de. Yok be, ne girecek? Bizim tanıdığımız adam da sanki dünya sıralamasına girecek. Neyse şu el son. Son el. Bu sefer yemin ediyorum son el. Şarjım da dört. Abi bu ne?
Can't believe I have to do this.
Ananı Edgar'da kalmış. Neyse lan Edgar'ı kupa kasarız kazanırsak. O da kazanırsak. Kaybedersek bok yeriz. Eksi. Direkt eksi. Böyle eksiği suratımıza yapıştırın. Maxi T N T. Maxi T N T güzel. Kral bir şey yapsana Tara.
Can't believe I have to do this.
Tara mal mal kendi kendine dolaşıyor şu an. Hiçbir altı yaralı yok Tara.
Alone.
Çok aşağı. Bir Mortis'le ben oynuyorum.
Whatever.
Tara topu bana bırak. Tara sen topsun. Oğlum Arapmış lan. Top demiyor. İmanlı, imanlı çıktı. Ben top falan dedim ya. Özür dilerim. İmanlı kardeş. İmanlı kardeş.
Lol. So lame.
İmanlıysa bize ne? Neyse. Hadi bakalım.
I low-key want to win this game.
Mortis senin yapacağın işi. Lan orada havalara girmesene. Oradan tutarım dedi resmen bana. Bize. Tutamadı. Mal onun yüzünden gol yedik. Oğlum. Oğlum ben, or ben orada Çanakkale Savaşı'na girmişim. Adam mal mal kale içinde bekliyor.
Don't be salty.
Ya topu alsana. Parayı alsana ya. Hareket tarafı. Abi. Ben niye her maçı kaybediyorum? Keşke Edgar'la oynamasaydım. Kral Edgar'a da dört eksi kupa yedirdik ama. Ana yetmiş dokuzmuş lan. Ben bir oğlum yemin ettik has. Tövbe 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 yemin ettik. Yanlış unuttum. Neyse bir şey olmaz. O eksimizi artımıza dönüştüreceğiz lan.
So lame.
Oğlum ben video, video başlamadan önce dedim ki onuncu dakikada on birinci dakikada bitiririm dedim videoyu. Video yirminci dakikayı uzadı. Şu an yirmi dakika kırk beş saniye.
So lame.
Oğlum onu ben öldürecektim ha. Niye duygularımla oynuyorsun yani? Şimdi şuradan bir biraz kill alalım ya. Hayır ya. Ama kalkanları olmasaydı onlara başta bayağı vurdum. Hatta ölürlerdi. Oğlum sen burada ne bok yarıyorsun? Beyefendiye bak burada mal mal duruyor. Heh, sonunda geldi. Sen hayırdır lan? Hem artistlik yapıyorsun hem kaçıyor. Ben de kaçarım. Ben de kaçarım. Ananız. Sağlam vurdu. Sıkıntı kardeşim.
I could do this if I wanted to.
Şöyle Doğan, arkadaşlar Doğan'ı biliyor musunuz? Mehmet Uğur'un editörü. Doğan gibi bir editörüm olaydı. Ne güzel olurdu. Abi adam edit yapmak için doğmuş.
Awesome. Don't look at
Adamlarla dalga geçerek attım. Yıldız oyuncu olacağım tabii ki de. Başka ne olacağım? Top mu? Oğlum daha sonra. <laughs> Bir de Brawl Stars onun gizemli. Senin vereceğin şeyi sikeyim. Oğlum çıksana. Oyun mu? Oğlum mesaj gelme lan. seksen yedi, altı yüz seksen yedi iyi. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve görüşürüz.